Teşekkür ederim. Oo, çok kötü bir şeymiş ya.
Ne?
Yanlış anlaşılmak. Bir de çıktın gittin kırmızı oda, kırmızı oda, kırmızı. Bir daha gitmeyeceğim kırmızı odaya falan.
Ya hayır, gideceğiz.
Yok ya, evde görüşürüz.
Tamam gidelim gidelim.
Ne kadar kötü bir şeymiş kırmızı oda.
Gidelim gidelim. Söz, bir daha yapmayacağım. Ben çok fevri bir insanım, özür dilerim.
Ben de aynıyım işte. Onun zorlukları.
Bak otuz kere özür diledim.
Yo yo, özrüm kabul. Ben ona sıkılmadım. Özür dilemesen de alınmam. Benim alındığım şey yani O orada öyle bir şey beklemeden yaşamak, anladın mı? Evden evden çıkmadan önce ne diye geldim? Orada ne yaşadım? O komik oldu.
Bak sana sadece şunu söyleyeceğim. Bu evde kimin ne dediğini umursama, tamam mı?
Yok, umursamıyorum ki zaten.
Ben hiçbir zaman umursamadım.
Kimse için de ama ben yanlış bir şey de söylemiyorum. Ağzıma geleni, aklıma geleni ağzımla söylüyorum, o kadar. Başka bir şey yok. Başka hiçbir şey yok.